L G S'de fen bilimlerinin öneminden bahsedeceğiz bugün. Biliyorsunuz ki gençler, fen bilimleri kendi içerisinde derya deniz konuları barındıran bir branş. Aynı zamanda günlük hayatla entegrasyonu çok kolaydır. Yani en azından nedir? Şu anda gördüğümüz konuları günlük hayatta çok çok kolay bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Hocam nerede derseniz, mesela gençler nedir? Bir kapının kolunu açarken bir basit makine kullanırız. İşte bir gazoz açacağını kullanırken bir kaldıraç kullanırız. Ya da nedir? Bir bayrağı yukarı doğru çekerken ne yaparız? Bir sabit makara kullanırız. Ya da günlük hayatta şöyle denize doğru daldığımızda kulaklarımızda basınç hissetmemiz bir sıvı basıncına örnek olabiliyor. Biliyorsunuz ki gençler, L G S fen bilimlerinde de yeni nesil sorular bu tarz böyle günlük hayatla iç içe geçmiş soruların yer aldığı sorularla karşılaşıyoruz ve L G S'de fen bilimleri diğer derslerde olduğu gibi arkadaşlar belirleyici ve öğrencileri gerçek anlamda eleyici soruların yer aldığı bir branş. Ve tabii ki de sayısal bir ders olduğu için öğrencileri biraz da zorluyor açıkçası. Bazı öğrenciler diyor ki öğretmenim matematik dersi çok kolay geliyorken fen bilimleri dersinde çok zorlanıyorum. Çok çok normal arkadaşlar. Çünkü fen bilimleri hem bilgi gerektirir, hem bu bilgiyi yorumlama becerisi gerektirir, hem grafik okumak gerektirir, hem matematiksel işlemlerde iyi olmak gerekir, deney düzeneklerini bilmek gerekir. Çok böyle istisna olur, o istisnaları bilmek gerekir. Emin olun pek çok çocuk fen bilimlerinde de en az matematikte zorlandığı kadar zorlanıyor. Ama tabii bizler sizlerin yanında olarak bu zorlandığımız süreçleri en aza indirmeye çalışacağız elimizden geldiğince. L G S'de başarılı olabilmeniz için fen dersinde gençler öncelikli olarak yapmanız gereken en önemli adım okulda öğrendiğiniz bilgileri günlük hayata aktarmanız. Gerçekten gençler aslında fen bilimlerinin özüne baktığımızda tamamıyla günlük hayatın içerisinde olan bir ders. Diğer derslerde olduğu gibi. Fen bilimlerinde L G S'de her sene çok eleyici sorular gelir. Her öğrencinin çözebileceği tarzda sorular da gelir. Ama tabii ki de L G S'de başarı düzeyimizi arttırmamız için yapmamız gereken belirli başlı adımlar var. Gelin bir onlara bakalım. L G S'de fen bilimlerinde başarılı olabilmemiz için önce arkadaşlar eksiksiz bir şekilde fen bilimleri konularına hakim olmamız lazım. Sadece sekizinci sınıftan size soru sorsalar bile bu ders çok kendi içerisinde sarmal ilerleyen bir ders. beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf ve sekizinci sınıf kazanımlarına hakim olmamız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse sekizinci sınıfta öğrencilerin en çok zorlandığı ısı sıcaklık grafiklerine temellerini biz beşinci sınıfta atarız. Bu konuda eksiğiniz varsa eğer ve soru çözemiyorsanız mutlaka ama mutlaka beşinci sınıftaki ısı sıcaklık grafiklerindeki eksiklerinizi kapatmanızı tavsiye edebilirim.
Ve fen bilimleri dersinde ciddi anlamda başarılı olabilmeniz için gençler, geçmiş yıllarda öğrendiğiniz konuları yeni konulara aktarmayabilmeniz lazım. Ve hatta zaman içerisinde öğrendiğiniz, yani sekizinci sınıfta öğrendiğiniz bilgileri ilerleyen ünitelerde de kullanıyorsunuz. Nerede mesela derseniz mevsimler ve iklim konusunda rüzgar konu başlığından bahsettiğimizde ne diyoruz? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşen bir hava hareketi deriz. Ve basınç konusu anlatırken gazda da aslında burada bahsettiğimizde yine deriz ki yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru, yani basıncın çok olduğu yerden basıncın az olduğu yere doğru bir geçiş olabilir deriz. Yani her bir konu kendi içerisinde çok çok birbirine bağlıdır. Bu nedenle gençler L G S Fen Bilimlerinde başarılı olabilmeniz için gerçek anlamda beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, yedinci sınıfta iyi bir şekilde soru çözmeniz ve sekizinci sınıfa geldiğinizde eksiklerinizin kalmaması gerekir. Hocam peki sekize geçtiğimizde bu eksikler hiç mi kapanmaz ya diyebilirsiniz. Tabii ki de kapanabilir gençler. Yeter ki isteyin ve azimli bir şekilde çalışın. L G S'de fen bilimlerine hepiniz yirmide yirmi yapabilirsiniz. L G S'de fen bilimlerini yirmide yirmi yapabilmemiz için en önemli adımlardan ikincisi ise arkadaşlar soru çözerken kolay, orta, zor şeklinde ilerlememiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki bize sınavlarda artık komple yeni nesil sormuyorlar. Aralarda ufak tefek böyle kazanım tarzı sorular da geliyor. Bu nedenle tabii ki de konuyu öğrendiğimizde konu eksiğimiz var mı, nerede eksiğimiz var, biz bunları kazanım testleriyle çok kolay bir şekilde tespit edebiliriz. Yani sınavdan çok iyi bir puan almak için her zaman çok zor soruları çözmemize e, gerek yok gençler. İlk aşamada kolay ve orta düzey sorularla gitmeliyiz ve bunun üzerine mutlaka ama mutlaka yeni nesil sorular çözerek de pekiştirmemiz lazım. Bizlerin kaynaklarında da yer aldığı gibi Milli Eğitim kaynaklarının diline hakim olmuş kaynaklar kullanın arkadaşlar. Bizim için en önemli olan adımlardan birisi de yeni nesil sorularda günlük hayata entegre edilmiş soru tiplerini görmenizdir. Şu an mevcutta elinizde olan kitaplarımızın hepsinde zaten günlük hayat deney becerileri, fen kazanımın entegrasyonlarını çok çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Günlük hayatta öğrendiğiniz bilgileri kullanabiliyorsanız eğer sen gerçek bir fencisin demektir. Ve son olarak yapmanız gereken adım arkadaşım neydi? İlk başta neler konuştuk? Konu eksiğimiz kalmayacak. Kolay, orta, zor çözeceğiz soruları ve en son aşama mutlaka her ders için branş denemesi çözmemiz çok çok önem arz ediyor. Branş denemesi çözdüğümüz müddetçe zaten konularımızın neresinde eksik olduğumuzu tespit edebiliriz. Tek, peki branş denemesi çözerken neye dikkat edeceğiz? Kesinlikle gençler branş denemesi çözerken mutlaka ama mutlaka süre tutarak soru çözün. Süre tutarak soru çözmeniz birincisi sizin için şöyle bir şey. Yani süreyi mantıklı bir şekilde kullanmayı öğrenirsiniz. İkinci aşamada ise gençler gerçek sınava gittiğiniz zaman daha böyle kısa sürede birçok soruyu çözebildiğinizi fark edersiniz. Zaten branş denemesi çözerken ilk başta böyle otuz dakikalarla başlarsınız. Sene sonunda eğer ciddi bir çalışmayla devam edebilirseniz yirmi soruyu on yedi on sekiz dakikada çözerek bitirebilirsiniz. Sizleri çok seviyor ve çok önemsiyoruz. L G S'de fen bilimlerine hepinize fullemesini istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın.